Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Güzel bir trigonometri sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Soruda bize demiş ki aşağıda AB çaplı yarım çember verilmiştir. BC eşittir 56 birim, AD ile DC birbirine eşittir 16 birim ve ABC açısı alfa olduğuna göre kosinüs alfa ifadesinin değeri kaçtır? Bakın arkadaşlar sorumuz burada. Bizim bence bu soruyu çözebilmemiz için ilk önce daha doğrusu A'dan C'ye çizmemiz gerekir. Bu arada farklı farklı çözüm yolları da var. A'dan C'ye bir çizelim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle biraz yavaş anlatabilirim bunu. Çünkü çizerek gideceğimiz için A'dan C'ye çizersek bakın bizim şuradaki açımız arkadaşlar 90 derecedir. Çünkü çapı gören açı 90 derecedir. Şimdi burada BC'yi uzatırsak arkadaşlar, BC'yi uzattığımız zaman yine şuradaki açımız 90 derecedir arkadaşlar. Bizim aslında şunu fark etmemiz gerekir. D'den az önceki uzattığımız doğru parçasına bir uzunluk çizersek bakın hatta şuradaki noktamada F dersem arkadaşlar AFC üçgeninde muhteşem üçlü vardır. Bakın A, F, C üçgeninde 90'dan indirmiş olduğum uzunluk bakın 16 birim arkadaşlar. AD uzunluğu 16 birim. O zaman DF uzunluğu benim çizmiş olduğum uzunluk da 16 birimdir. Çünkü muhteşem üçlü vardır dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Mavi ile şuradaki D açısını, ben buradaki D açısının aslında 180 eksi alfa olduğunu söyleyebilirim. Göremeyen arkadaşlarımız için şuradan söyleyelim biz bunu arkadaşlar. Bakın buradaki alfa çevre açı. A noktası ile C noktası arasındaki yayın ölçüsü 2 alfadır. Dolayısıyla arkadaşlar geriye kalan yayın ölçüsü 360 eksi 2 alfadır. Dikkat edersek buradaki mavi açı arkadaşlar geriye kalan yayı görüyor. 360 eksi 2 alfa 2'ye bölersek aslında bizim buradaki mavi açımız arkadaşlar 180 eksi alfadır. Buradaki mavi açı 180 eksi alfa ise hemen yanındaki açı arkadaşlar yine maviyle gösteriyorum. Buradaki açı alfadır. Şimdi bana buradaki 180 eksi alfa lazım olmadığı için siliyorum. Aslında şuradaki açının alfa olduğunu söylemiş oldum. Şimdi ne yapabiliriz ona bakmamız lazım arkadaşlar. Ben buradaki FC uzunluğuna x dersem arkadaşlar BF uzunluğu 56 artı x olur. Arkadaşlar BF uzunluğu 56 artı x ise aslında AB uzunluğu da 56 artı x'tir. Çünkü burada ikizkenar üçgen vardır. Bunu nasıl görebiliriz? Şöyle. Bakın arkadaşlar D noktasıyla B noktasını birleştirirsek şöyle kesik kesik çizeceğim. Birazdan silebilirim tekrar. Şöyle birleştirdiğimizde arkadaşlar şuna dikkat etmemiz gerekir. Bakın şuradaki kırmızı açımızı yaklaştırıyorum. 90 derecedir. Neden? Çünkü çapı gören açı 90 derecedir. Buradaki açı 90 derece. Demek ki şunu söyleyebiliriz aslında. B köşesinden AF uzunluğuna çizmiş olduğum bu kesik kesik doğru parçası uzunluğu AF'yi iki eş parçaya bölmüş 90 derece ve aynı zamanda da açıortaysa burada ikizkenar üçgen vardır arkadaşlar AFB üçgeninde. BF uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine eşittir. Yani burası da 56 artı x'tir diyebiliriz. Şimdi de şunu yapalım bence. Bakın arkadaşlar nasıl göstersek ki? Şöyle yapalım. Dedik ki BF uzunluğuyla AB uzunluğu birbirine eşittir. Yani burada ikizkenar üçgen vardır. O zaman ben şuradaki mavi açıya beta dersem arkadaşlar, bakın şuradaki açı da yine beta'dır. Şimdi bunu söyledikten sonra şuradaki küçük üçgene bakalım. DFC üçgenine bakalım. Siyahla çizeceğim tekrar. Bakın arkadaşlar, şuradaki DFC üçgeninde ikizkenarlık var aslında. Değil mi? Dikkat edin arkadaşlar, 16 16 ikizkenarlık var. O zaman işte şuradaki açım beta ise benim şuradaki siyahla gösterdiğim açı da arkadaşlar yine beta'dır. Şimdi ben buradaki küçük üçgeni arkadaşlar şuraya çizmek istiyorum. Şöyle bir küçük üçgenim var benim. Şurada D yazıyormuş. Şunu şöyle çizdim arkadaşlar. Burada F yazıyormuş. Burada C yazıyormuş. DF 16 birim. DC 16 birim arkadaşlar. FC'ye X demiştim. Şuradaki açım alfa. Buradaki açım beta. Buradaki açım beta. Şimdi küçük üçgeni gösterdikten sonra bir de büyük üçgene bakalım. Büyük üçgende arkadaşlar aslında F, B, A üçgeni arkadaşlar. Bakın FBA üçgenini buraya bir çizelim. Şöyle çizelim buraya FBA üçgenini. Ben güzel çizemeyeceğim sanırım ama umarım olur. Öyle söyleyelim. Şimdi FBA üçgenini çizdik. Şurası F köşesi, burası A köşesi, burası da B köşesi arkadaşlar. Dikkat edersek AF uzunluğu 16 artı 16'dan 32 arkadaşlar. Değil mi? Burada BF uzunluğu 56 artı x arkadaşlar. Yine AB uzunluğu da 56 artı x. Bakın buradaki B açısı alfa arkadaşlar. F açısı beta. A açısı da beta. O zaman yukarıdaki küçük üçgenle aşağıya çizmiş olduğum büyük üçgen birbirine benzerdir. Benzerlik yaparsak küçük üçgende alfanın karşısı x, büyük üçgende alfanın karşısı 32 arkadaşlar. Küçük üçgende beta'nın karşısı 16, büyük üçgende beta'nın karşısı 56 artı x. İçler dışlar çarpımı yaparsak x kare artı 56x eksi arkadaşlar 32 çarpı 16 eşittir 0 olarak gelir. Şimdi 56'yı biz aslında 64 çarpı 8'den yakalayabiliriz. Buradaki 32 çarpı 16'yı da şöyle yazsam arkadaşlar. 16 2 çarpı 8 olacağı için 2 ile de 32 çarparsam 64 çarpı 8'dir. Yani biz bunu çarpanlarına ayırırsak x'e x deriz.
Arkadaşlar artı 64'e eksi 8 deriz. Bakın artı 64 ile eksi 8'i çarparsam aslında bu eksi 32 çarpı 16'ya eşittir ve çapraz çarpı topladığım zaman da 56x'i verir. O zaman buradan x eşittir 8 ve x eşittir eksi 64 gelir. Arkadaşlar x uzunluk olacağı için x 8'dir diyeceğiz. Şimdi biz x'e 8 dedik. Buraya dikkat edelim. Şekle geri dönelim arkadaşlar. Bu sefer morla çizmek istiyorum. Rengi nereden değiştirecektik? Şuradan. Şimdi bakın morla çizeceğim üçgene bakalım arkadaşlar. X'i biz 8 olarak bulduk. Umarım güzelce çizebiliriz. Şurada mor bir üçgen var. Bakın bence siz gördünüz ama ben biraz uzatıyorum. Buradaki mor üçgene dikkat ettiğimizde şunu göreceğiz arkadaşlar. Şurası zaten 90 derece eksi 8 bulmuştum. O zaman şurası da A'ydı zaten. AB uzunluğu 64 oldu. Şurası zaten alfaydı. Kosinüs alfa komşusu 56, hipotenüs 64. O zaman arkadaşlar kosinüs alfa eşittir 56 bölü 64'ten 8'e bölersem 7 bölü 8. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı şık yok, 7 bölü 8'dir. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.